Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san ki.
Herkese selamun aleyküm arkadaşlar, ben Haylaz. Gençler bugün konuşamıyorum, biraz tutuklu kaldım. Gençler sizlere bir şey vereceğiz. Adı neydi? Geri çağrıda bir kişiye yardım ediyorum. Sadece bir kişiye. Gençler dediğim gibi sadece bir kişiye yardım edeceğim. Bu arada sesim biraz değişik çıkabilir. Çünkü biliyorsunuz benimle bir kız arkadaşım vardı. Hepiniz bilirsiniz. Masal vardı falan, biliyorsunuz o hikayeleri. Bir yıllık bir ilişkimiz vardı. Bugün son buldu. Kendisi gitti. İnşallah geri döner diyor. Başka da bir şey diyemiyorum. Soranlar biliyor mu olacaktı. Neden sesim böyle hiç hani sizlere sormaya gerek kalmadı. Hani şu anlık bitti diye biliyorum. İnşallah en yakın zamanda döner. Kırıldım biraz açıkçası. Hani insan zoruna gidiyor. Neyse fazla uzatmayacağım. Gençler sizler de bunu geri çağrı alabilmek için kanalıma abone bildirim zilini açabilirsiniz. Katılma şartı sadece yorumlarda katılıyorum yazın. Aranızdan bir kişiye vereceğim. Yarın sonlanır. Ben kim olduğunu yeni videoda gösteririm. Seviliyorsunuz gençler. Lütfen lütfen ama lütfen destek amaçlı like atın, abone olun. Bu bana moral olacak. İnşallah olabilir diyor. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada gençler bakın kendisi de beni sildi. Listemde yok. Yıldızlı arkadaşlar listesinde aktif değil. Bakın çevrim dışı da yok. Beni sildi kendisi. Diyecek bir şeyim yok. Demek ki sevmiyormuş. Her şey bir yalanmış. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.